Ya ben zırt pırt Z kuşağından şu lafı duyup duruyorum. İşte çalışıyorum, hakkımı alamıyorum. Ben hakkımı alırım. Hak almak, hak, hak, hak. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Bizim jenerasyonumuzda da bizden öncesinde de böyle mallar vardı. Hı? Giriyor. Adamın yanına giriyor. Adam aslında buna ödediği para da, verdiği de her şey öyle bir iş yerine göre, ufak bir iş yerine göre gayet iyi. Hı? Benim bir arkadaşımın yanında olan olay. Türk çocuğu. Hiçbir şey yok. Öğrenci gelmiş. Çalışma izni bile yok doğru düzgün. Yanında iş vermiş. Çalıştırıyor zamanında. Hı? Adam bir çöp at dedi diye ki çöp atmak zaten onun işi. Hı? Yok ben anlamam. Ben bundan sonra hakkımı alırım. Ne lan sizin hakkınız? Hı? Sizin hakkınız ne? Ya da bu hak dediğinizi kim belirliyor? Bakın ben kendim de çalışanım. <clears throat> Sizin gibi olayı dramatize etmiyorum. Mesela bir de dilinize en çok nefret ettiğim laflarınızdan biri emekçi, emekçi, fuck off. Ne emekçisi? Çalışan, bu kadar basit. Ben de iş yeri sahibi değilim. Ben de çalışıyorum. Öyle değil mi? Hı. Ama ona rağmen ben hiç böyle duygu sömürüsüne girmiyorum. Emekçi, emekçi. Bir tarafta işveren vardır, bir tarafta çalışan vardır. Bu kadar basit. Günümüzde işveren olması da kolay değil. Ama bir takmışsınız vay çalışıyor da hakkını alamıyor. Ha bir de gerizekalının bir tanesi beni şimdi kanser etti. Neymiş efendim? Alman ülkelerinde insanlar az çalışıp hakkından fazlasını alıyormuş. Hey seni sikmişim. Tamam mı? Kusura bakma, sikmişim seni. Senin hiçbir boktan haberin yok. Konuşup duruyorsun. Alman ülkelerinde senin Türkiye'de belki 24 saatlik çalışma sürendeki performansın 8 saatte. 8 saatte meydana getirilir. Örnek mi? Ta yıllar öncesine dönelim. Senin atıyorum sen diyelim ki bir CNC makinesinde 800 parça basıyorsan Türkiye'de 24 saat toplam çalışma sürende biz burada o parçayı 8 saatte basıyoruz. Anladın mı? Yani hiç kimsenin az çalıştığı yok. Hakka hukuka gelince de piyasa şartları neyse o. Ne lan bu hak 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 hak? Ne hakkı, neyin hakkı, kim belirliyor bu hakkı? O öğrenciyi yanından çıkartmadan önce benim arkadaş şöyle bir şey yapmıştı. O kadar verdiği iyi şartlara rağmen. Ha?
Yemeğini, içmesini karşılıyor. Ne bileyim parasını veriyor. Oraya arkadaşlarıyla gelse onlardan falan da hesap almıyor. Şöyle yapmıştı en son. Demişti ki gel oğlum demişti, gel, gel şöyle. Tezgahın altına geç. Geç o tezgahın altına, ben sana hak veriyorum. Haklı. Haklı. Yani ben böyle sikim sonik bir kafa görmedim ya. Oğlum ne bekliyorsun ya? Adamın dükkanına gittin, adamın iş yerinde şeyinde çalıştın diye. Herif kalkıp da dükkanın tapusunu senin üstüne mi verecek? Hı? Ne bekliyorsun? Tamam, borsaya kayıtlı işletmeler, en başta oraya girebiliyorsan tabii girmen lazım. Ben başardım, 2 defa başardım. Orada biraz bir şeyleri isteyebilirsin. Ama onun dışında sen kalkıp da normal bir işletmeden seni paraya boğacak böyle bir dünya yok. Şu kafayı biraz çalıştırın, boşa taşımayın. Çalıştırın.